Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Muhterem kardeşlerim, Kur'an seher vaktinin ekrem ve eşref saat olduğunu bizlere beyan ediyor. Birçok ayeti cellede Allah Azze ve Celle Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a ithafen seher vaktinin ibadi yönden ve insani, ahlaki ve ruhani yönden çok değerli olduğundan bahsediyor ve kalkıp ibadet etmesini ve Kur'an okumasını, zikir ve tefekkür etmesini bahsediyor. Değerli kardeşlerim, Ağlar Baba Bayburdi Kaddesallah seher vaktine çok değer verirdi. Hazreti Muhammed Aleyhisselam değer verdiği için. Çok değer verirdi seher vaktine Ağlar Baba. Allah Azze ve Celle seher vaktini Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın kimliğinde bütün ümmeti Muhammed'e tavsiye ettiği için. Seher vakti dingin olduğu, zamanın dingin olduğu ve kainatın Allah Azze ve Celle'nin ilahi varidatına büründüğü, sessizliğin hakim olduğu bir dönemdir. Ağlar Baba seher vaktinin önemini anlatırken seher vaktinde müminin kalbinin ve bedeninin mutlaka uyanık olması gerektiğinden bahsediyor. Bir ebiyatında şöyle beyan ediyor. Ayıl gönül ayıl habu kafletten, yar haberin geldi uyan uyuma. Hu camından nuşet kurtul mihnetten, yar şebnemin geldi uyan uyuma. Ey insan, ey mümin, sen kaflet uykusunu bırak, seher vakti mutlaka uyanık ol, bedenin uyanık olsun, kalbin uyanık olsun, yar haberin gelir, uyan uyuma. Allah Azze ve Celle sevgiye layık ve sevgi hususunda sınırsız bir mertebede olması gereken Allah Azze ve Celle'dir. Allah Azze ve Celle'ye sevgiye layık olduğundan dolayı Tarik-i Aliye'de yar olarak tanımlanır.
Yar, dünyevi yarda aşk yoktur. Dünyevi yarda zevk vardır, belki mutluluk vardır. Ancak Allah Azze ve Celle'ye olan ilahi aşkta feyzat vardır ve huzur vardır ve haz vardır. Ey mümin, seher vakti sakın yatma, gafil olarak uykuda zamanını geçirme. Hz. Muhammed aleyhisselam nasıl seher vakti kalkıp Kur'an okudu ise, seher vakti kalkıp Allah'ı tesbih etti ise, sen de seher vakti kalk, Kur'an oku, Allah'ın isimleriyle Allah'ı zikret. Hu camından nuşet, kurtul mihnetten. Başka bir şey için değil, seher vakti başka bir şey için uyanık olma, ancak ve ancak Allah Azze ve Celle'nin ilahi aşkı olan hu camından, hu kasesinden, hu muhabbetinden zikret. Hu, başka bir varlık yoktur, ancak Allah vardır. Mümin seher vakti kalktığında artık kainatın hazzı onu ilgilendirmez. Kainatın lezzeti, kainatın zevki onun hiç ilgisini çekmez. Seher vakti kalkan mümin yalnız Allah Azze ve Celle'nin ruhani feyzatını almak için, onun isimlerini zikretmek için ve Kur'an okumak için kalkmalıdır.